Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine kayıt oldunuz, Y K S ile oldunuz veya ikinci üniversite ile oldunuz. Kaydınızı yaptıktan sonra ders muafiyetiniz nasıl olacak? Ders muafiyeti için başvuru yapmanız gerekir mi? Gerekirse nasıl başvuru yapacaksınız? Videomuzda detaylı anlatacağız. Ders muafiyeti yapmak için gerekli evraklar neler? Nereden başvuru yapacaksınız? Ne zamana kadar başvuru yapabilirsiniz? Ders muafiyeti ile ilgili tüm bilgilerden bahsediyor olacağız. Atatürk Üniversitesi'nde ders muafiyeti yapacaksanız şurada videosunu paylaştık. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yerleştiyseniz ve ders muafiyeti yapacaksanız buradaki videomuza göre yapabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde AUZEF'e yerleştiyseniz ve ders muafiyeti yapacaksanız onunla ilgili de arkadaşlar videosunu çekeceğiz, videosunu paylaşacağız. Kanalımıza videosunu yükleriz. Çok yakında onun videosunu da kanalımıza yüklemiş olacağız. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılı için kayıt olduysanız ders muafiyeti işlemlerinizi arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Ders muafiyeti işlemlerinizi arkadaşlar Y K S kayıt, Y K S ek yerleştirme, sınavsız ikinci üniversite kayıt türlerinin en son bitenin son gününe kadar, son tarihine kadar yapabiliyorsunuz. En son bu kayıt türlerinden arkadaşlar Y K S kayıt, Y K S ek yerleştirme, sınavsız ikinci üniversite kayıt türlerinden en son sınavsız ikinci üniversite kaydı bitiyor. Sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihinin son gününe kadar ders muafiyeti yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihleri bittikten sonra ders muafiyeti yapamazsınız arkadaşlar, bilginiz olsun. Sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerinin son günü de on sekiz Ekim. Yani on sekiz Ekim'e kadar ders muafiyetinizi yapmanız gerekir. on sekiz Ekim'e kadar, on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar ders muafiyetinizi yapmazsanız on sekiz Ekim'den sonra ders muafiyeti başvurusu yapamazsınız. Muaf olacağınız dersler arkadaşlar şurada Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi bir ve iki dersi, Türk Dili bir ve iki dersi, Yabancı Dil bir ve iki dersi. Yani toplamda altı tane dersten muaf olma hakkınız var. Bu derslerden muafiyet koşullarını sağlıyorsanız biraz sonra kimler muaf olabilir ondan da bahsedeceğiz. Toplamda altı tane dersten muaf olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların haricindeki başka derslerden muaf olamazsınız. Sadece bu derslerden muaf olabiliyorsunuz. Peki kimler muaf olabilir? Kimler muafiyet başvurusu yapabilir ve muafiyet başvurusu yapmanız gerekiyor mu? Kimler başvuru yapması gerekir? Kimlerinki otomatik olarak yapılacak? Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne lise mezunu olarak kayıt olduysanız bu durumda ders muafiyeti hakkınız olmuyor arkadaşlar. Ders muafiyetinde bulunamazsınız. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne üniversite mezunu olarak başvurduysanız Y K S ile olur, ikinci üniversite ile olur, fark etmez. Üniversite mezunu olarak başvuru yaptıysanız, E-Devlet'te mezun bilginiz, üniversite mezun bilginiz bulunuyorsa bu derslerden arkadaşlar otomatik olarak zaten muaf oluyorsunuz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne kayıt olduğunuz andan itibaren bu derslerden otomatik olarak muaf oluyorsunuz. Herhangi bir başvuru yapmanıza da gerek yok.
Üniversite mezunuysanız ve E-Devlet YÖKSİS'te mezun bilginiz bulunuyorsa herhangi bir başvuru yapmıyorsunuz. Ancak E-Devlet'te YÖKSİS'te üniversite mezunu olmanıza rağmen mezun bilginiz bulunmuyorsa arkadaşlar o zaman başvuru yapmanız gerekir. Muafiyet başvurusu yapmanız gerekir. Üniversite mezunusunuz ancak E-Devlet'te mezun bilginiz görünmüyorsa ders muafiyeti için başvuru yapmanız gerekir. Başvurunuzu nasıl yapacaksınız biraz sonra göstereceğiz. Anadolu Üniversitesi'ne kayıt olduğunuzda üniversite mezunu değilseniz arkadaşlar, herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz, kayıtlı öğrenciyseniz veya başka bir üniversitede okurken kaydınızı sildirmişseniz veya lisanstan ön lisans diploması aldıysanız yine ders muafiyeti için başvuru yapmanız gerekir. Not durumu belgesi yükleyerek, yani transkript yükleyerek başvuru yapmanız gerekir. Mesela diyelim başka bir üniversitede öğrencisiniz, ikinci sınıftasınız, üçüncü sınıftasınız. Buradaki derslerin bazılarını veya tamamını başardınız, diğer üniversitenizde başardınız. Başardığınız dersleri Anadolu Üniversitesi'nde tekrardan görmemek için başvuru yapmanız gerekir. Böyle bir durumunuz varsa da başvuru yapmanız gerekir. Başvurunuzu yaparken de not durum belgesi yüklemeniz gerekir. Transkript belgesi yüklemeniz gerekir. Mesela diyelim başka bir üniversitede öğrencisiniz, ikinci sınıftasınız. Bu derslerden diyelim ki Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir dersini başardınız. İkiyi başarmadınız, sadece biri başardınız. Türk Dili dersinin bir ve ikisini başardınız, ikisini de başardınız. Yabancı dilinde birini başardınız diyelim. Bu başardığınız dersleri Anadolu Üniversitesi'nde görmemek için muafiyet başvurusu yapabilirsiniz. Başvurunuzu yaparken de E-Devlet'ten transkript belgesi alıp transkript belgesi yükleyerek başvurunuzu yapmanız gerekir. Başvurunuzu Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin internet sitesine geldikten sonra öğrenci girişinden giriş yaparak öğrenci sayfamızdan yapacağız. Sisteme buradan girişimizi yapalım. Öğrenci sistemimize girişimizi yaptık. Başvurumuz arkadaşlar şurada bakın muafiyet başvurusu var. Şuradaki soldaki menülerde. Buradan başvurumuzu yapacağız. Başvuruya tıklayalım. Başvuru sayfasına geldik. Başvurumuzu buradan yapacağız. Şuraya tıklıyoruz. Öğrenim durumuna tıklıyoruz. Şuradan hangi üniversitede öğrenciysek karşımıza geliyor. Bunu seçiyoruz. Veya üniversite mezunuysanız, hangi üniversiteden mezunsanız burada görünecektir. Buradan onu seçiyorsunuz. Burada mezun olduğunuz veya öğrencisi olduğunuz üniversite görünmüyorsa arkadaşlar şunu işaretliyorsunuz. O zaman da seçimlerinizi buradan yapıyorsunuz. Zaten şurada görünecektir. Bunu işaretlemenize gerek kalmayacaktır. Şurada görünecektir. Seçimimizi yaptıktan sonra listeye ekleye tıklıyoruz.
Alt tarafa bakın, eklendi. Mesela bu üniversitede öğrenciyiz. Bazı dersleri başardık. Başardığımız dersler için muafiyet başvurusu yapacağız. Şimdi burada muaf olacağımız dersler karşımıza geldi. Diyelim ki bu üniversitede ikinci sınıftayız. Bazı dersleri burada başardık. Anadolu Üniversitesi'ne de yeni kayıt olduk. Buradaki derslerden başardıklarımızdan muaf olacağız. Bunun için muafiyet başvurusu yapacağız. Şuradan başvura tıklıyoruz. Alt tarafa bakın, geldi. Buradan yine seçim yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle seçiyoruz. İnkılap tarihi bir iki dersini de diyelim başardık. Diğer üniversitemizde başardık. Bunlar için de başvuru yapıyoruz. Bunların ikisini de seçiyoruz. Türk Dili bir dersini de başardık. ikiyi başaramadık. biri seçiyoruz. Bu iki dersi henüz almadık veya başaramadık. Öğrenci olduğumuz üniversitede bunları başaramadık veya derslere hiç girmedik. Başarısız olduğumuz veya hiç sınavına girmediğimiz dersleri seçmiyoruz. Sadece sınavına girip başardığımız dersleri seçiyoruz. Onlardan muaf olacağız. Buradan yine seçimlerimizi yapıyoruz aynı şekilde. Muaf olacağımız derslerin hepsini seçtik. Daha sonra kaydet butonuna basıyoruz. Kaydet butonuna bastıktan sonra bakın burada belge yüklememiz gerektiğini görüyoruz. Not durum belgesi yani transkript yüklememiz gerektiğini görüyoruz. Buradan transkriptimizi yüklüyoruz. Transkript belgenizi E-Devlet'ten alabilirsiniz. E-Devlet'ten aldıktan sonra buradan transkript belgenizi, not durum belgenizi yüklüyorsunuz. Daha sonra kaydete basarak muafiyet başvurunuzu bu şekilde tamamlıyorsunuz. Ders muafiyeti başvurusu yapmanız gerekiyorsa arkadaşlar bu şekilde ders muafiyeti başvurunuzu yapıyorsunuz. Ne zamana kadar başvuru yapabilirsiniz? Sadece kayıt olduğunuz yıl yapabilirsiniz başvurunuzu arkadaşlar. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıfta yapamazsınız ve bir defa yapabilirsiniz. Muafiyet başvurunuzu bir defa yapabiliyorsunuz. Onun için dikkatli yapmanız gerekir. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne kayıt olduğunuz yıl yapıyorsunuz ve bir defa yapıyorsunuz. Ne zamana kadar yapıyorsunuz? Y K S kayıt, Y K S ek yerleştirme ve de sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerinin en son biteninin son gününe kadar ders muafiyeti başvurusu yapabilirsiniz. Bu kayıt türlerinden en son ikinci üniversite kayıtları bitiyor. on sekiz Ekim'de bitiyor. on sekiz Ekim'e kadar muafiyet başvurusu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ders muafiyeti başvurusu nasıl yaparsınız? Hangi derslerden muafiyet var? Nereden başvuru yapacaksınız? Kimler başvuru yapması gerekiyor? Kimlerin yapmasına gerek yok? Not durum belgesi nereden alacaksınız? Transkript nereden alacaksınız? Bunlardan bahsettik. Bu sayfanın linkini videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Burada uzun uzun anlatılmış. Sizler de muafiyet başvurusu yapacaksanız yapmadan önce bunları okuyabilirsiniz. Biz zaten özet olarak videomuzda anlattık.
Yine bu sayfanın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Kanalımızı takipte kalın. Bizlere destek için videolarımıza lütfen beğeni yapın. Videolarımızı izleyin. Videolarımız ne kadar çok izlenirse biz de o kadar motive oluyoruz. Buradan her konuda videolar paylaşıyoruz. Videolarımız gelmeye devam edecek. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.